Bu Zengezur koridoru işte İran'a karşı yapılıyor. İran'ın burada etkisi kırılacak vesaire gibi söylemler var İran'da. Ermenistan seninle aynı cephede olacağını mı sanıyorsun İran? Kim acaba seninle o zaman aynı cephede olacak? Bir bak bakalım. Sen buralarla uğraş kardeşim. Sen Türkiye ile Azerbaycan'la vesaire buralarla uğraşma. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, Zengezur koridorunu hepimiz biliyoruz, yakın takip ediyoruz. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın geçtiğimiz günlerde Azerbaycan'a yaptığı ziyarette yine Zengezur koridoru önemini korudu ve isminden de çok bahsedildi. Sayın Cumhurbaşkanı da üstü kapalı olarak İran'a da aslında bir mesaj verdi. Çünkü İran ısrarla Zengezur koridoruna karşı çıkıyor. Yani şöyle bir algı var İran'da. Bu Zengezur koridoru işte İran'a karşı yapılıyor. İran'ın burada etkisi kırılacak vesaire gibi söylemler var İran'da. Halbuki şimdi İran'da cephesini iyi seçmeli. Biz İran'ı işte bu Avrasya ve Asya cephesinde çok önemli bir yerde görüyorduk. Bakın görüyorduk ama İran'ın özellikle ısrarla Ermenistan'la karşı, bakın Ermenistan'la inanılmaz böyle politikalar gütmeye başladılar. Hele ki bu Zengezur koridorunda Ermenistan'ın toprak bütünlüğünü sonuna kadar savunuyoruz diyerek Karabağ'ın da aslında sanki hukuksuz bir şekilde Azerbaycan tarafından deyim ona işgal edildiğini belirtmeye çalışıyor. Halbuki kardeşim Karabağ aslına rücu etti. Zaten Azerbaycan'ındı. Asıl işgalci Ermenistan'dı. Ermenistan uzun zamandır oraları işgal ediyordu. Batı'nın ayak oyunları vardı vesaire. Uluslararası konjonktür vesaire derken Ermenistan bundan faydalandı. Şimdi Azerbaycan tekrardan aslına rücu eden işte Karabağ'ı ele geçirince, o işgale, Ermenistan işgaline son verince İran hop oturup hop kalkıyor. Bakın İran'ın bir Dışişleri Bakanı var. Çok enteresan bir adam. Abdullahian. Yani yaptığı açıklamalar sanki yani böyle, şimdi İran'ı da iyi anlamak lazım. Yani bazı şeylerden insanlar diyor ki çözemiyoruz. Halbuki hep böyle İran Kafkaslar'da Fars milliyetçiliği yapıyor. Aynı İran Orta Doğu'da Şii mezhep milliyetçiliği yapıyor. Yani İran'ın bu politikası da artık gitmiyor yani. Artık İran da bunu görmeli. İran'ı boğmak için İsrail vesaire hazırda beklerken Büyük İsrail projesi çerçevesinde İran'ın da bölünmüş özellikle toprakları içinde İsrail'de varken İran'ın bu şekilde yani katiline aşık bir şekilde Stockholm sendromu şeklinde gitmesi, kendine müttefik olacak devletleri karşına, karşısına alması hiç doğru değil. İran'da bu konuda nasıl bir politika var ama bunu artık İran iyi değerlendirmeli. Yani Zengezur koridoru şimdi stratejik öneme de sahip. Özellikle Nahçıvan'ı Azerbaycan'ın batı reyonlarına bağlayacak olan bu koridor Çin'in bir yol bir kuşak projesi kapsamında da stratejik bir öneme haiz. Şimdi bu stratejik önem özellikle Çin'in bir yol bir kuşak projesindeki orta koridoru daha da güçlendiriyor. üç tane yol var biliyorsunuz. Kuzey koridor, orta koridor ve güney koridor. Bunu biz aylar önce, çok önce çektiğimiz bir videoda söylemiştik. Şimdi bir arkadaş da biz demiş ki, yani hep böyle söylüyoruz bazen.
Bazı arkadaşlar ama bir tanesi özellikle buradan seslenelim yani yorumları da takip ediyoruz. Bir arkadaş yorumlarda ısrarla diyor ki işte iyi güzel hoşsunuz da ben ben diyorsunuz. Kardeşim ben demiyorum, biz diyoruz. Biz bu söylediklerimizi de söylüyoruz. Yani çıktığı zaman söylemeyelim mi? Utanalım mı? Biz bir şey söylüyoruz, oluyor, çıkıyor. E devlet bunu bilmiyor mu? Ya devlet bazen bu şekilde birilerine söyletir. Yani bu normal, böyle söyleyen çok insan var. Arkadaşlar yani niye bu kadar Yunanistan'ı konuşuyorsun diyenler var. Ne yapayım? Çiçek böcek kuş mu konuşalım? Bazı şeyleri çok iyi irdelememiz lazım sevgili dostlar. O yüzden biz de bunu söylemekle mükellefiz. Şimdi İran Cumhurbaşkanı bakın İbrahim Reisi on Ağustos'ta Ermenistan Başbakanı Paşinyan ile gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde ülkesinin, özellikle bakın böyle diyor, ülkesinin yani ülkemizin diyor, bölgenin siyasi coğrafyasını değiştirecek bir girişimi İran asla kabul etmiyor diyor. Şimdi İbrahim Reisi'nin on Ağustos'ta efendim Paşinyan'la yaptığı telefon görüşmesinde bu açıklama var. İran üst düzeyinde de bu tarz açıklamalar çok yoğunlaştı. Abdullahiyan da geçtiğimiz daha yakın dönemde birkaç gün önce bir açıklama yaptı. Ermenistan Dışişleri Bakanı Dışişleri Bakanı ile bir araya geldi. Bakın Abdullahiyan ne diyor? Ermenistan'ın güvenliği bölgenin güvenliğidir. Yani şu açıklamaya bak ya. Ermenistan'ın güvenliği. Ya İran kendine gel. Ermenistan'la ne bir efendim mezhep bağlantım var, ne bir din bağlantım var. Yani ne diğer efendim fayda bağlantısı, seni senin şimdi Fransa'yla ilişkilerin iyiyse tamam eyvallah Ermenistan'la yapsın. Amerika'yla ilişkilerin iyiyse iyi eyvallah tamam iyi Amerika şey Ermenistan'la konuş. Senin bunlarla ilişkin iyi değil ki. Senin bunlarla ilişkin iyi olmadığı gibi senin efendim bölgenin güvenliğinin şey e, Ermenistan'ın güvenliği bölgenin güvenliğidir açıklaması yaptığın zaman Amerika'nın güvenliğini, Fransa'nın güvenliğini de ön plana çıkarmış oluyorsun. Yani İran'ın bu açıklamaları akla yenilir yutulur cinsten değil. Hakikaten şu Ermenistan sevdasından İran vazgeçmeli. Vazgeçmeli ki Özbekistan'la, Kazakistan'la, Türkmenistan'la, Azerbaycan'la, Türkiye'yle, Rusya'yla yaptığı o stratejik anlaşmalar devam etsin. O stratejik adımlar devam etsin. Yani bu stratejik adımları bir yandan atarken Ermenistan'a karşı bu kadar çok Ermeni seviciliğini anlamış değilim. Yani anlıyoruz da anlamış değilim işte öyle diyorum. Hani ne demek istediğimi anlayan anlar. Şimdi sevgili dostlar, İran Genelkurmay Başkanı Tümgeneral Muhammed Bakıri de yani yirmi iki Eylül'de bir açıklama yapmıştı. Bu yirmi iki Eylül'deki Kutsal Savunma Haftası'nda askeri geçit töreninde bir konuşma yaptı Muhammed Bakıri. Dedi ki daha önce de birçok defa dile getirdiğimiz gibi sevgili dostlar, bölge ülkelerinin sınırlarının değişmesini asla kabul etmeyeceğiz. Şimdi yani açıklamaya bak. Kimin sınırı değişmiş ya? Bir daha söyleyelim. Bilmeyenler, bizi izleyen İranlı dostlar.
Yani Karabağ aslına rücu etti. Sınırın falan değiştiği yok. Zaten Azerbaycan'ın toprağıydı. Kendinizi bu kadar kaptırmayın. Yani Nahçıvan'dan Türkiye, Nahçıvan, Azerbaycan ve Orta Asya, işte Türkistan coğrafyasına giden bu yol niye sizi rahatsız ediyor kardeşim? Bu yol kimi rahatsız eder? Amerika'yı rahatsız eder. Batı'yı rahatsız eder. Fransa'yı rahatsız eder. Sizi niye rahatsız ediyor ya? Çin'in bir yol bir kuşak projesinin en güvenli yolu olan ve en önemli güzergahı olan Orta Koridor kapsamında Zengezur koridoru bir transit ticaret geçiş noktası olur. Bu çok önemli. Bölge ülkelerinin kalkınması için de önemli. Efendim neymiş? Bizim orada işte sınırların değişmesi bizim güvenliğimize ters. Ya yarın öbür gün bir şey olsa, böyle bir cepheleşme savaşları başlasa, Ermenistan seninle aynı cephede olacağını mı sanıyorsun İran? Kim acaba seninle o zaman aynı cephede olacak? Bir bak bakalım. Yani bazı şeyleri çok iyi görmemiz lazım. Şimdi bu transit geçiş noktası bakımından özellikle ticaret hacmi ve ticaret geçiş noktası olması Zengezur koridorunu çok çok önemli hale getiriyor. Zengezur koridoru aslında tarihi bağlantı noktası. Daha önce pek çok defa denenmiş ve bu anlamda ticaret geçiş noktaları ve Türk Cumhuriyetleri ile bağlantı noktası olması açısından da ayrı bir öneme haiz. Tam da Türk Devletleri Teşkilatı'nın çok önemli kararlar aldığı şu zamanlarda. Bakın, ortak bir alfabe konusunda bir komisyon kurulmasına karar verildi Türk Devletleri Teşkilatı'nda. Yeni bir husus bu. Çok çok önemli. Kırgızistan'da da bunun ilk toplantısı yapılacak. Yani İsmail Gaspıralı'nın, o büyük üstad İsmail Gaspıralı'nın söylediği dilde, e, işte, fikirde birlik söyleminin hayata geçmeye çalıştığı şu dönemlerde e tabi birileri rahatsız olacak ama o birileri İran olmamalı. İran rahatsız olursa buradan kaybeder. Yarın öbür gün İran'ı parçalamak için hazırda bekleyenler, kaç tane İranlı generali Mossad suikastle öldürüldü bu yıl itibariyle, geçen yıl itibariyle. Sen git onlara bak kardeşim, Ermenistan'a bakma. Yani Azerbaycan'la Türkiye'nin bu anlamda birlikteliği, tabii ben anlıyorum, Güney Azerbaycan hususu var İran'da. Şimdi Güney Azerbaycan hususunda ve İran'da yaşayan özellikle o Azeri demeyeceğim ki demememiz lazım. Buradan söyleyelim. Azerbaycan Türkiye, Azeri değil. Yani mesela kimisi de diyor ki Türkiye Cumhuriyetleri. Böyle bir şey yok. Bu ifade kavram yanlış. Türkiye demek Türkiye benzeyen demek. Onlar Türk Cumhuriyetleri. Bu şekilde analım. Yani bu kavramlar çerçevesinde de Güney Azerbaycan'da oradaki Azerbaycan Türklerinin, yani öz ve öz o Türklerin burada işte İran diyor ya ayaklanacak, ayaklanması gibi hususlar Güney Azerbaycan'ın yeniden işte Tebriz bölgesi başta olmak üzere bir özerk harekette bulunması İran'ı en çok kuşkulandıran husus. Ama bu İran bu konuda kuşkulanmamalı. Yani Güney Azerbaycan hususu aslında Amerika'nın da özellikle üstünde durduğu bir husus. Yani ne Türkiye ne Azerbaycan ne bu konuda Zengezur koridorunun bununla bir alakası yok. Zengezur koridoru Çin'in bir yol bir kuşak projesi kapsamında orta koridorun daha da genişletilmesi, ticaret olanağının daha da arttırılması için yapılıyor. Çünkü ilk demiryolu güzergahı başladığı zaman Özellikle Kars'tan devam ederek Zengezur koridorundan Azerbaycan'a, Azerbaycan'dan tüm Türkistan coğrafyasına gidecek, Türk Cumhuriyetlerine gidecek güzel bir ticaret yolu olacak. İran da bu ticaretten payını alacak. Türkmenistan'la Serdar Berdimuhamedov'la yaklaşık bir üç dört ay önce ona yakın anlaşma imzaladı İran. E aynı şekilde Kazakistan Tokayev oradaydı, ziyaret etti. Onunla da on on beş tane, on on beşe yakın büyük çaplı anlaşmalar imzaladı. Şimdi bu anlaşmaları yapıyor İran. Ermenistan'da ne anlaşma imzaladın sen? Yok. Ermenistan ama diyor ki güvenliği bizim güvenliğimizdir. Yani bu İran'ın yaptığı tarihi bir hata. İran'ı yöneten bir grup var. Çok önemli. O grup Kafkaslar'da ısrarla Fars milliyetçiliği yapıyor. Bunun altını çizelim. Ama aynı İran Orta Doğu'da yine söylediğim gibi Şii mezhep milliyetçiliği yapıyor. Bu politikalar hakikaten İran'ın o büyük İran hayali var ya, şimdi her devletin bir şeyi var. İran'ın da büyük İran hayali var. Bu e, söylemler, bu hayaller İran'a pahalıya mal olur. İran iyi bir cephe anlamında hava yakalamışken, bak Tahran zirvesi çok çok önemliydi. Ne kadar güzel. üç tane devlet karar aldı. Rusya, İran, Türkiye. Ne kararı aldı? Amerika Fırat'ın doğusundan çekilecek. Bu tarz kararlar çok önemli. Sen buralarla uğraş kardeşim. Sen Türkiye ile Azerbaycan'la vesaire buralarla uğraşma. Yani kendin kaybedersin İran. Bence İran bu konuda dikkatli olmalı diye düşünüyorum. En azından İran'ı yönetenler kendi çıkarlarını Ermenistan'da değil Azerbaycan'da ve Türkiye'de aramalı diye de düşünüyorum. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Siz de bu videonun altına samimi yorumlarınızı lütfen belirtin. Hoşça kalın.